Bulaşık makinemiz kapalı iken neden çalışır? Ee, start düğmesine basmamıza rağmen veya niye arıza kodu verir? Şimdi arkadaşlar bu arıza e, bütün makine, bütün bulaşık makinelerinde e, söyleyeceğim şeyler geçerlidir. E, şimdi bulaşık makinelerinde arkadaşlar e, alt tabanında e, pompa motorundan, e, sirkülasyon motorundan biraz su kaçtığı zaman alt tarafına aynı e, kayıklardaki, teknelerdeki gibi sintinede nasıl su biraz olduğu zaman miço motorları pompaya e, pompa devreye girer. E, içindeki suyu boşaltır. E, bu makinelerde de aynı sistem vardır. Yani şöyle çekelim. E, bakın burada mesela kapalı yazmasına rağmen şu an bizim makinemizin altında bir şey olmadığı için o ses yok ama makine kapalı konumdayken bile vu, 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 vu ses gelir makinenizde. Bunu da e, nasıl engelleyebilirsiniz onu göstereceğim. E, sizin yapacağınız birinci işlem, makine tezgahın altında veya dışarıdaysa da e, fişten çekiyoruz. E, makineyi arkadaşlar şu şekilde öne alıyoruz. Öne aldıktan sonra makinenizi bu şekilde, hatta biraz daha eğimli olsun, biraz daha olsun. Çok aşağı kadara gerek yok. Bu şekilde eğim veriyorsunuz. Bu şekilde e, biz şimdi kısa tutacağız ama siz bu şekilde makinenizi iki dakika e, bekleteceksiniz. Bu iki dakika seviyesinde e, şöyle yanlarını çekelim. Şimdi bunda su olmadığı için akmayacak ama e, bu yanlarından makinenin yere doğru su akar arkadaşlar. E, yanlarından yere doğru su akar. iki dakika bekliyorsunuz. E, daha sonra makinenizi tekrar düzeltiyorsunuz. iki dakika sonra. E, şimdi makinenizde, e, makineniz e, kapalıyken ses yapıyor diye, çalışır durumdaydı ya. Makinenizdeki bu ses kesilecek. Alt tabandaki suyu boşalttığımız için şimdi bu alt tabana su akma sebepleri büyük bir arıza da olabilir. Ama işte üstte ocak vardır, yemek taşmıştır, alta girmiştir. Yani küçük bir arıza olabilir. Alt tabandaki su sekiz ayda birikiyor olabilir. Ee, onun için deneyeceksiniz makineyi. Mesela o ses kesildi. Makinemizi deniyoruz, açıyoruz. Makinemiz çalışacaktır. Ee, makinemiz e, eğer çok büyük bir hata varsa zaten daha birinci yıkamada yarım saatte e, gene aynı sorun başlayacaktır. Ama sorun yoksa e, makineyi gene kullanabilirsiniz. Yani buna dikkat edersiniz. E, ilk yıkamada çalışacağı için bakarsınız gene bir değişim var mı, güzel takip edersiniz. E, bir sorun yoksa makinenizi kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi birinci yıkamada tekrar arıza e, düzelmişti ama birinci yıkamada gene aynı şeyler yapıldıysa e, bir tamirci arkadaşa baktırmak zorundasınız. Büyük bir e, altta su kaçağı vardır. E, bu durumu da böyle çözebiliriz. E, yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Hepinize iyi günler dileriz. Sağ olun.